Arkadaşlar, hepinize sevgi ve saygılarımla. Bugün Allah'ın Muhyi ismini paylaşacağız. Allah nasıl tüm canlılara, bitkilere ve insanlara hayat veriyor onu paylaşacağız. O sabah biz ve ailemiz güneşten önce uyanmıştık. Çünkü ailece güneşin doğuşunu izleyecek, izleyecektik. Erkenden kalkıp ağaç kovuğundan evlerinin yuvarlak penceresinin önüne dizildiler. Etraf henüz karanlıktı. Biz daha önce güneşin doğuşunu hiç izlememiştik. Minicik yüreğimizle heyecanla çarpıyor, heyecanla, minicik yüreğimiz çarp, heyecanla çarpıyordu. Annemiz ve babamız, el, annemizin ve babamızın ellerinden tutarak gözlerimizi tepenin ardına diktik. Herkesten önce bugün biz güneşe merhaba güneş, hoş geldin dünyamıza diyecektik. Sonunda beklerken, beklerken tepenin ardından altın bir top başını yavaş yavaş uzatmaya başladı. Biz sevinçle ellerimizi birbirimize vurarak hoş geldin güneş, hoş geldin güneş dedik. Güneş harika yaratılmıştı. Işıl ışıl aydınlatıyordu. Ormanlarını, dünyayı ve tüm diğer şeyleri. Babası, babamız, babamız başımızı okşayarak uzaydaki en büyük uçaklardan, en büyük uçaklardan bir tanesi de güneştir. Biliyor musun yavrum, dedi. O, biz oldukça şaşırmıştık doğrusu. Ya, dedik hayretle. Biz ailemizle güneşi gönderdiği için hep birlikte Allah'a teşekkür ettik. Böylece güzel bir güne daha başladık. Kahvaltılarımızı yaptık ve ormanın meydanına doğru yola koyulduk. Aslında ormanda çok tatlı bir telaş vardı. Minikler heyecanın içindeydi. Çünkü bugün en güzel uçak yarışması düzenlenecekti. Minikler uçak yapmak için çantalarından rengarenk kağıtlar ve kalemler çıkardı. Babaları da onlara yardımcı olacaktı. Artık tüm hazırlıklar tamamdı. Bayan Tavşan'ın düdüğüyle faaliyetin başlamasını bekliyorduk. Babamızla bir jet yapmaya karar verdik. Jetler çok mu hızlı gider babacığım dedik. Babamız da hem de çok hızlı diye cevap verdi bize. Herhalde bu yarışmada biz birinci oluruz diyerek gülümsedi. Gerçek jetlerin yakıtla çalıştığını biliyor musun canım dedi babamız. Biz de öyle mi diyerek yeni bir şey daha öğrendiğimiz için sevindik.
Babamız kağıdı özenle kesti. Cipcan da biz de onu nasıl katlamaz, katlamamız gerektiğini yavaş yavaş öğrettik. Bize yavaş yavaş öğretti. Kağıdı birlikte katlayarak şekilden şekile soktular herkes. Biz de kağıttan, kağıttan olan jeti, yani uçağı kanatlarına resimler çizdik. Sonunda harika bir jet ortaya çıktı. Biz yaşasın yaşasın diyerek sevinçli çığlıklar atıyorduk. Bir an önce de yarışmasının başlamasını istiyorduk. Tavşan Tıpış da babasıyla birlikte sarı renkli şirin bir helikopter yaptı. Helikopter öyle sevimliydi ki onu görenler "Aa, ne kadar güzel yapmışsın" demeden edemiyordu. Kaplumbağa Kapiler bir yolcu uçağı, maymun Muziler de bir uzay mekiği yaptılar. Kağıttan uçaklar artık yarışmaya hazırdı. Minikler orman meydanına çizilen çizginin üzerine sıralandı. Heyecan doruktaydı. Nefesler tutulmuştu. Hepsi de tavşan öğretmenin düdüğünü bekliyordu. Sonunda düdük çaldı. Minikler ellerindeki uçakları tam fırlatacaklardı ki bir kelebek topluluğu rengarenk giysileriyle alanda gösteri yapmaya başladı. Bazıları turuncu, bazıları yeşil, bazıları mavi. Bu güzel kelebekler ipek gibi kanatlarıyla uçuşuyor, sanki en güzel uçak biziz diyorlardı. Alandakiler şaşırmıştı doğrusu. Şimdi hayvanlar da kağıt uçaklarının yerine canlı uçaklar gösteri yapıyordu. Yani kağıtlar yerine canlı kelebekler gösteri yapıyordu. Herkes büyük bir hayranlıkla onları izliyordu ki kelebek, kelebekler bir süre daha uçtu. Babacığım, bu kelebekler yakıta da ihtiyaçları yok değil mi? Diyerek gülümsedik. Babamız da Allah'ın bir ismi de Muhyi'dir yavrum dedi. Yani hayat veren. Yani hayat veren. O bebeklere, bitkilere, hayvanlara, her şeye hayat verir. Allah Muhyi ismiyle kelebeklere de hayat vermiştir. Yani onların yakıta ihtiyacı yoktur. Bir şeye hayat girerse o varlık çok değerlenir, çok güzelleşir dedi. Muzi söze karışarak uçaklar işitmez ama kelebekler işitir. Uçaklar göremez ama kelebekler görür dedi. Tavşan öğretmen gülümseyerek siz hiç şarkı söyleyen bir uçak gördünüz mü diyerek ağacın dalında cik cik öten kuşu gösterdi.
Kapı kuşa bakarak, kapı kuşa bakarak şarkı söyleyen uçak, şarkı söyleyen uçak diye ellerini birbirine vurdu. Herkes kelebeklerin güzelliğine dalıp en güzel uçak yarışmasını unutmuştu sanki. Babamıza, babamız en güzel uçak yarışmasını bütün kuşlar, kelebekler, sinekler, arılar kazandı sanırım dedi. Sonra da alandaki herkes ellerindeki kağıt uçaklarını havalara atarak Allah'ımız Muhyi'dir, Allah'ımız Muhyi'dir, o hayat sahibidir, bütün canlılara da hayatı o verir diye havalara zıpladı. Maymun Muzi de kelebeklere bakıp canlı uçaklar yarattığın için sana çok teşekkür ederiz Allah'ım diyerek gülümsedi.